Evet arkadaşlar, ben KVNC. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar, bu sefer sesini biraz kısacağım şeyin. Şimdi arkadaşlar açacağım. Ne biliyor musun? Durun bakayım. Tamam. Brawl Stars komik anlar. Evet arkadaşlar, buna devam edeceğiz şu videoya. Arkadaşlar. Sesi iyi mi? Bakayım.
Ayı düşürür.
İyi. Arkadaşlar biz neredeydik? Bir bakıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, sanırsam buraya atlamıştık. Şuradaydık galiba biz. Aynen. Arkadaşlar ben tam ekrana alıp izliyoruz. Bakalım arkadaşlar nasılmış.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
<laughs> Çok yapıyor adam bunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay.
Bozarımı sandın acıları, belaya atlar giderim.
Çok süper yaptı arkadaşlar.
Selamın aleyküm.
Ne ya? <laughs> Bu da kötü oldu. Bunda daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da izlediğimize göre videomuz şaka. Videomuz bitti. Şaka. Arkadaşlar bunu izleyeceğiz bakalım. Nasılmış bu? Ben hiç bilmiyorum.
Ich, ni, san, kaisu.
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek ve çağırdılar. <laughs> Çok kötü ama değil. Ama <laughs> Bayağı eski.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Bu çıkmış ya.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Atamayacak.
Allah belanı versin. Allah seni
<laughs>
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Devamı yoktu galiba. Oha. Bu bayağı eski. Bir tane mod gelmişti ya. Oyun modu. O.
Topunuz gelin.
Yok be. Arkadaşlar video süresine şimdi bakacağım. Arkadaşlar buraları durdururum şimdi. Bir şey daha bakacağım çünkü. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edemeyeceğiz çünkü videomuz bitti. Arkadaşlar kısa video çekmek istedim. Arkadaşlar 2-3 gün ya da bilmiyorum 2-3 hafta sonra arkadaşlar Mario serisine başlayacağız arkadaşlar. HDMI kabloları falan almamız lazım. Onlardan sipariş verdik işte. Verdim. Sonra onlar gelene kadar muhtemelen en fazla 3 gün 2 gün geçer hepsi gelene kadar. 3 tane sipariş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bye bye. Video duymadı. Video durmadı. Video durmadı. Video. Video. Ana. Ne oldu? Ana. Video durmadı. Duydu mu? Ne oldu ya? Ne oldu?